Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier'in pazartesi günü başlayacak Türkiye gezisi önemli. Erdoğan'la son kez geçen Kasım'da Berlin'de buluşmuşlardı. O dönem Erdoğan hala yenilmez unvanı taşıyordu. Alman basını Türk Cumhurbaşkanı'nın Bellevue Sarayı'nda soğuk karşılandığını yazmıştı. Steinmeier'in Ankara'daki baskı rejiminden haz etmediği bir sır değil. Eleştirilerini 2018'de Berlin'de verdiği resmi yemekte Erdoğan'ın yüzüne de söylemişti. Erdoğansa o zaman muhabbet sofrasında bunlar konuşulmazdı diye terslemişti. Bu kez Ankara'da Steinmeier'i yenilmez bir lider değil, yaralı bir aslan bekliyor. Son seçimde kendi tabanını bile küstürmesinin nedenlerini düşünüp baskı rejimini hafifleteceğini bekleyenler de var, tersine öfkeyle daha saldırgan olacağını tahmin edenler de. Seçim sonrasındaki ilk grup konuşmasında çarpıtılmış bir matematikle aslında seçimi kazandığını söyleyerek dağılan grubunu ve tabanını motive etmeye çalıştı. Ancak gerçeğin bu olmadığını sadece kendisi değil, bütün dünya biliyor. Kaçan partilileri yeniden kazanmak için paraya ihtiyacı var ama hazine kasası tam takır. Çalacağı batı kapıları eskisi kadar demokrasi şartı koymasa da en azından bazı liberal adımlar atmasını isteyecektir. İçeride bildiğini okuyup dış dünyaya farklı bir makyaj sunma politikasına yeniden dönebilir. İşte tam bu dönemde Steinmeier'in gezisi daha da önem kazanıyor. Alman Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'de görüşeceği ilk lider Erdoğan'ın gelecek seçimlerdeki rakibi olacak Ekrem İmamoğlu. Görüştüğüm Alman yetkililer bu programlamanın bile kendi başına önemli bir mesaj olduğunu söylüyor. Erdoğan'ın hiç hoşuna gitmeyecek bir fotoğraf olacak bu. Eski Şansölye Merkel, Türkiye ziyaretlerinde muhalefetle buluşmaktan ısrarla kaçınmış, eleştirilerin yoğunlaşması üzerine son dönemde öteki Türkiye ile temas kurmuştu. Almanya, Batı'nın iktidarla işbirliğine rağmen ayakta kalmış, Erdoğan'ı sandıkta geriletmeyi başarmış öteki Türkiye'ye artık kayıtsız kalamaz. Alman Cumhurbaşkanı'nın gezisi, demokratik Türkiye'nin baskı rejimine attığı şamarın sesinin Berlin'den duyulup duyulmadığını gösterecek.